Kaçın korkaklar. Ben ölümün ta kendiyim. Ha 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 ha.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi. Sezon on birde de üç farklı hesaptan T R Nasus Birincisi olduk. Şu anda güncel T R Nasus Birincisiyim, dünyada da altıncıyım. Bu sezon çok sıralama kasamadım arkadaşlar ama gelecek sezonda dünya birinciliğini tekrardan alacağım. Bugün Platin Elmas arası Velo'dayız. Karşımızda Gangplank var. Girdiğim ürünler şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Oyun başında bu alevli elini yememeye çalışın. Bu bayağı önemli bir detay. O alevli eli yerseniz çok hasar atıyor. Sadece son vuruş yapacağız ve bekleyeceğiz koridorumuzun itmesini. Geçen sezon şöyle bir şey oldu. West'te Master yüz L P'ye kadar kastım. Onun harici dokuz on tane hesabım vardı Elmas birde falan. Hepsini yayında kasıyordum. Yayın dışında LoL atmıyordum. Birden LoL'ü bıraktım ve hesapların hepsi platine eridi. Biliyorsunuz oynamayınca hesaplarınız eriyor. Sonrasında sıralamalar falan da gitti. Hatta şöyle bir şey yapmıştım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bendim. yedi ile sekizinci de bendim sıralamada farklı hesaplardan. O yüzden hepsini elmas biri yapmıştım. Lig düşünce oynatmayınca bunların hepsi kayboluyor. Gangplank'ten güzel denemeler ama bir şey yapamayacak. Yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. Umarım ailenizle, sevdiklerinizle mutlu ve güzel zaman geçirirsiniz. Bu yıl şöyle bir hayalim de var. Bu kanalı yüz bin abone yapmak istiyorum. Tek amacım bu se-, yani bu sene tek amacım bu kanalı yüz bin abone yapabilmek olacak. Hop aldım. Alevli elleyemeyeceğim dedim ama büyük minyon almak için bir fedakarlık diyelim. O varili yemesek keşke. Şöyle bir yavaşlattık. Rakibe W attığınızda da o üzerindeki şu ilk vuruş yükü gidiyor. Yani sizden para kazanamıyor. Burada minyonlar birikti. Üçüncü wave'den sonra böyle oluyor. Oyun başında alabildiğiniz kadar stack almaya çalışın. Sonrasında Gangplank çok aldırmayacaktır. Hayret verici bir şekilde bizim takım önde şu an. Bakalım nazar değdirecek miyim buna? Bir tane daha E attım. Üzerindeki o ilk vuruş gitmesi lazımdı. Stack de almaya çalıştım varilini ama patlattı hemen. Burada büyük minyon gitmezse güzel olacak. Maalesef Q'yle alamadık. Ben burada hızlı bir base atacağım. Pırıltıyı alıp birazdan sizlerleyim. Geldiğimizde bu adamı keseceğiz. Şu an tam base atmalık bir zaman. O yüzden atmam gerekiyordu. Pırıltımı aldım. Bir tane pot aldım. İlerliyorum. Tekrardan geldim. Bakın tam zamanda minyonları donduruyorum burada. Adam da gelmek zorunda kaldı. Tabii onu orada base attırmayacağım. Hemen bozduk. Bakın koridor yine de dondu. Çok güzel bir şey yaptık yani base'ini bozarak. Teleportunu atmak zorunda. Attığında da altı level olacağız ve öldüreceğiz adamı. Dakikada altı oldu. Bakın her şey plana göre gidiyor. Buradan tutuşturma aldım. Şimdi hemen bir yavaşlatacağım.
Hayret, W'sunu basmadı. Peksimetimi bastın. Şu varilleri bir boşa kullansın. Bakın bir de elinin alevli olmaması lazım. Burada önemli bir detay bu. Zamanlamayı bekleyeceğiz. Yapmamız gereken bu. Kemik zırhı da gitti. Bu adam ölü şu an arkadaşlar. Bakalım bir deneme yapalım. Eli alevli. Tamam, öldün kanka. Nasıl öldürdüm adamı? Eli alevli değildi. Yani oradan hareket hızı alamıyordu. Varili yoktu. W'sunu bastı. Yani kaçma yeteneklerinin hepsini kullandı. Ben de adamı öldürdüm. Tabii ikinci keseceğim zaman adam daha dikkatli oynayacaktır. Ben de ona göre oynayacağım. Koridor yine bende kalacak. Şimdi ne yapacağım mesela, ne düşünüyorum? Stack yapmalıyım. Adam geldiğinde de orman meyvesini alıp adamı tekrardan keseceğim. Flash'ını attım hatırlamıyorum ama ultisini attı. Bu da bize bir katkı sağlayacak. Koridor ufaktan birikiyor. Minyon aldığımız için birikmek de zorundaydı. Sanki bir tık erken geldi adam. Güzel combo. Manamın olmadığını biliyor. Gidip arkadan dediğim gibi bitkileri toplayacağım. Tam takım iyi oynuyor dedik. Rakip ikiledi sesi geldi. Buradan aldım bakın. Şimdi birazcık manam daha oldu. Fıçısını kullansın, eli yansın. Tamamdır. Her şeyini kullandı. Biraz bekliyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı. Tamam, gitmeyeceğim oradan. Biraz ultimi bekledim. Aslında ultim olsaydı yakalar keserdim. Sırf onu beklediğim için kesemedim şu an. Umarım Corki gelmez buraya da keseriz adamı. Bye bye. Bayağı güzel oynadık burayı. Jarvan sağ olsun Corki'yi, pardon ne Corki'si, Gangplank'i ultinin içine aldı. Flash atsa da G P'ye de flash atacaktım zaten yani. Hiçbir türlü kaçamayacaktı benden. Böyle küçük küçük planlar yapmaya çalışın arkadaşlar. Rakiplerin kaçma yeteneklerini düşünün aklınızda. Mesela orada Jarvan'ın da flash atacağını düşünüyordum. Flash'ımı o yüzden beklettim sonuna kadar. Adam da attı, ben de attım sonra. Tabii doğru zamanda attım mesela. Q'yu elime aldım. Tek yiyeceğini biliyordum. Tek de yedi.
O G P ultisini attı. Bak bu da büyük bir hata mesela. Fight için ultisini kullandı. Şu an lane'de bana ölecek bir daha. Geldiğimde hayalet basıp keseceğim bu sefer de. Hiçbir şey yapamayacak. Şu ana kadar video hoşuna gittiyse kardeşim beğeni atmayı unutma. Beğeniler gerçekten çok önemli. Bir de dedim ya size bu kanalı yüz bin abone yapacağım. Aynı zamanda abone olursanız da çok çok işimize yarar. Destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan geldim. Bakın tam da büyük minyon zamanına denk geldik. Büyük minyonumu aldım. Dizginsizim de geliyor. Bu G P yine ölü. Hiçbir türlü kaçamaz. Bu sefer mesela arındır falan alacağım buradan. Ki beni yavaşlatırsa daha hızlı gideyim. W'sunu bastırmam lazım. Koridoru yine tuttuk bakın burada. Şu mid'e bir ping atacağım. Belki oraya gidiyor olabilir. Aa, vadi almışlar. Okey. Şu ana kadar oyun benim için güzel gidiyor. G P bir yavaşlatacağım. Hemen portakalını yedi. Bir dahakine ölecek. Bakın fıçıyı da aldım böyle. Çok uzak oynuyor ya bana. Fıçısını alamadı ve öldü. Büyük minyonu kaçırmamam lazım. Fıçıyı destekle aldım. Biraz stack sayılarından bahsedeyim. Beni ilk defa izleyenler olabilir. Dakika on üçte üç yüz stack'iniz varsa çok iyi. iki yüz elli iki yüz yirmi arası orta, iki yüzün aşağısı düşük kalıyor. Her oyun üç yüz stack yapılmıyor. Bunu da belirtmem gerekiyor. Güzelce taktiksel oynayarak G P'yi öldürdük. Şimdi teleportu vardır aynen. Burada ne yapmalıyım? Yine pusacağım. Bir pusu taktiği daha yiyecek bizden. Bu taktik çok güzel abi. Adam sanıyor ki biz base attık. Halbuki base falan atmadık. Tam olarak şurada bir yerde öldüreceğim adam bak. Şu iki kayanın arasında şurada bir yerde öldüreceğiz. Bekliyorum. Umarım burada totem yoktur. Boşa bekliyorsam da üzücü olur. Şöyle minyonlar bana dönecek mi? Dönmediler. on bir level olduk. Çok hızlısın lan G P. Vallahi adam bizi güzel dodge'ladı. İlk defa pusu taktiğini yemeyen birisi oldu. Şu an koridoru dondurdum. Bakın farm alamıyor adam. Oyun başında o bize eziyet ediyordu. Şimdi ben ona eziyet ediyorum. Ufaktan bir ittirmeye başladım. Ben bu adama dive atacağım.
Çok fazla misclick attım ya. Yanlış yerlere tıkladım sürekli. Umarım Corki buraya gelmez. sıfır dört oynuyor ama Allah, Jarvan geldi. Şöyle bir Jarvan'ı oynayacağım. Eyvallah kanka. Alabilirdim skoru ama buradan da mana basma alıp G P'yi bir baitleyeceğim. Manam yokmuş gibi yapıp bir daha öldüreceğiz adamı. Bakın bu mana bait'i bayağı ünlü benim. Yine ilk defa izleyenler için anlatıyorum. Rakip manamızın bittiğini sanıp bize saldırıyor. Her şeyiyle saldırıyor. Ve bir anda adamı öldürüyoruz. Olay bundan ibaret. Kemik zırhının gittiğini gördüm. Hatta burada şöyle bir base atıyor gibi yapsam yer mi bu numarayı? Bir base atma taktiği yapalım. Bir W. Yok, W'sunu basmadı. Yiyeceksin ama sen bu mana basma taktiğini. Gelme diyorum, inadına geliyor. Jarvan'ın burada olduğunu da biliyoruz. Şu an bakın sırf bu yüzden ölecekler zaten. Vurduk kafasına bir tane. Jarvan'la aa geliyorlar vallahi. Yediler taktiği. Adam şimdi şey diyecek. Senin manan yok nasıl? Mana basma taktiği. Let's go. Adam kendi takımını suçluyor ama oyuna bile bakmıyor. Burayı da aldık. dört yüz sekiz stack olduk. Hızlı base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Bizim Gragas'ı kovalayan birileri var. Kafamıza exhaust falan yedik. Ula bu neymiş böyle, yardım et. İşte Lulu'nun bu yanını hiç sevmiyorum. Ben bu yüzden Lulu Morgana banlıyorum. Adam bizi tavuk yaptı. Bir şeyler yaptı. Şimdi intikam alacağım sizden.
Ula gelsene yardıma Kate. Solo'da lezzetli mi lezzetli bir kule gördüm. Bakın bir canı var. altı yüz altın verecek bana. Hemen o kuleye bir ilerleyelim. Şöyle altı yüz altınımı cebime attım. Bir red buff'a bakacağım. Sanırım Lulu Vayne burada aynen. Bastım aleti. Bizim takım şu an neden gelmiyor acaba? Ben oyun başında gelmeyin dedim. Bu arkadaş ciddi hasar veriyor. Yardım pingleri atıyorum artık, gelin şuraya. Aa, bir de öldüler. Buradan teleport aldım. İlerliyorum. Lulu bir türlü beni salmıyor. Vayne olmadığı sürece herkesi keseriz herhalde. Buraya bir totem atalım. Yine Vayne'e güveniyor gibi. Aynen Vayne geliyor. Şöyle bir teleport atıp kaçalım buradan. Ya bu kadar iğrenç bir karakter olamaz ya. Lulu. Kusacağım. Caitlyn bir şeyden dolayı A F K, neden olduğunu bilmiyorum. Burada Jarvan'ımız var bir tane. Neyse bizim takım Lulu'yu kesiyor sanırım. Merhabalar. Güzel. Bizim takımda halen A F K var. Ben burayı bir arayayım. Ejder var ama kimsenin umrunda değil ya. Baksanıza Gragas'a. Oo, Jarvan aldı ejderi bir de. Bastım aleti. Abi exhaust falan her şeyi bana atıyor. Lulu'ya bak.
Güzel. Kate sonunda savaşa dahil olabildi. Güzel, kazandık burayı. Kate olmadan kazandık. Kate bilerek halen A F K takılıyor. Ben de buradan minyonlarla ilerliyorum. Rakip de baron alacak gibi. Sanırım beni kimse tutamayacak burada. Aa, bir de ölüp rakibe altın verdi. Daha çabuk kaybedelim diye. Buradan bir arındır aldım. Yavaşlattım G P'yi. Kuleyi minyonsuz devirdik. Güzel. Bakın A F K'mız var. Ona rağmen kazanıyoruz. Nasus'un gücü adına. Takım oyalanırken oyun bitiriyorsun. Vay vay. Sadece Corki yaşıyor. Vayne doğdu. Kaçmam lazım. Hemen Ignite falan her şeyi atıyor bak. Sırf bak gıcık kaptığım için adama flash hayalet harcadım. Vayne'de döner keserim. Demiştim. Buradaki inhibitörü de açalım hadi. Takımda en çok skor da bizde. Bayağı iyi oluyor bu oyun. Çok devam etmek istemiyorum ama. Güzel. Burayı da açtık, çıkalım. Hızlı base atıyorum. Şu ana kadar tekrardan video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bence bir round win gider ya. Round win'imizi aldık.
Yeme vakti geldi.
Jarvan yine ejdere koşuyor sanırsam.
Oo, Kate de yardım ediyor Ejder'e. Neyse güzel çaldık. Orada Lee Sin gelmese Jarvan hemen alacaktı. Şu Vayne'i kesebilir miyim acaba? Oğlum nesin sen böyle ya? üç bin yedi yüz gerçek hasar yemişiz. Vayne herkesi kesti. Bu oyun sanırım backdoor'la bitecek. Ben şuradan tarayıcımı hazırlayayım. Gerçi şey yaparız. Totem atıp teleport atarız. Dizginsizden teleport alabiliyoruz. Öyle bitireceğim. Hadi bakalım. Bizim çocuk burada ölüyor. Ben buradan ayrı ittirmeye koşuyorum. Alt taraftan gideceğim. Büyük ihtimalle yukarıyı totemlediler. Alt tarafta totem olduğunu sanmıyorum. Koşacağız. Bitireceğiz oyunu. Bu kadar basit. Tarayıcımı bastım. Keşke burada biraz daha şey olsaydı ya.
Kimsenin ardından
on sekiz level olduk. Bizim takım da oradan geliyor. Benim ayrı bir yerden gitmem lazım. Koşup öldü mü gerçekten ya?
parçası olmak için yaşıyorum.
Teleport atıp bitireceğiz sanırım.
Benim irademin bir sonucu.
Teleportu attım. Oyunu bitiriyorum. Lan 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 hayır. Oh, çok güzel bitirdik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Nasus'la S kazandık. Artı on beş L P geldi. on altı bin altın kasmışız. on üç dört yedi iki yüz on iki farm. Hemen şu adamı bir A F K'dan bilerek beslemeden raporlayalım. Grafiklere geldiğimizde de yirmi üç bin hasar vermişiz. Ben daha çok kule kesmeye falan odaklandım. O yüzden çok fazla hasar veremedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Halen like atmadıysanız like atıp bir de abone olun ki bu yıl yüz bin abone olalım. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.